Çizgi Arabalar Mater'ın Abartılı Hikayeleri Varsa yalanım bozulayım. Gitmeliyim. Kurtarma Ekibi Mater Ne haber kızım? Eskiden itfaiye arabasıydı. Hadi ya. Böyle dur ne işte? Tiger var! Kurtarma Ekibi Mater'ı çağırın! Carmichael Caddesi 1202'de yangın var. Orası eski benzin ve kibrit fabrikası. Çok haklısın Major. Git hadi. Helikopter bir yoldayım. Burası devri. Major nerede? Arkandayım. Major bir yolda. Tamam geri çekelim millet. Evet müddet. geldiler. Geri geldi. Geri geldi. Geri Dikkatli olun, patlama tehlikesi var. Koşarma ekibi Mater, sana güveniyorum. Anlaşıldı tamam, hallediyorum. <laughs> Mater, ben senin eskiden itfaiye arabası olduğuna inanmıyorum. Abi, e, hatırlamaya çalışsana biraz, sen de oradaydın. <laughs> i̇mdat, i̇mdat! Sakin ol sen! Seni tutacağım! <gülüyor> <İmdat>. <gülüyor> Hastaneye götürün. Hararet yaptı. Hemen gidiyorum. <gülüyor> <gülüyor> ah Allah, Allah, canım. <laughs> evet işte bu. Yavaş. Doktor Mater. Ma Ameliyat odasına. Neler oluyor hanımlar? <laughs> Pekala şuna bir bakalım Alice hanımlar. Mater? Şimdi de doktor mu oldun? Aynen öyle ahbap. Lisans, üst lisans, alt lisans, ön lisans yaptım ben. Merhaba doktor. Sonra ne oldu peki? Hayatını kurtardım. Ne? Yok canım kurtarmadım. Kurtardım. Hayır kurtarmadım. Evet öyle. Kurtarmadım. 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 Kurtardım. Kurtarmadım. Kurtardım. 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 Nasıl? Nefsinsin doktor. Kurtar Kurtarılmış gibi.